Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
有什 么吩咐？
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım artık ateşkesin sonuna geldik ve her şekilde saldırmak serbest abi.
出发。好的。
Saldırdı. <laughs> Dur bir sakin ol. Saldırma hemen. Korkutma beni.
Göreceğiz bakalım şampiyon.
Ama asker basmaya başlayayım yani.
Ya ben biraz savunma odaklı oynadığım için ikimiz de savunma odaklı mı oynuyoruz acaba?
有 什么吩咐？
Ben onu merak ediyorum.
Şey istiyorsan Titan basabilirim.
Oğlum Titan değil, Titan değil. Titan yok,
Niye Titan diye bir
遵命。
Titan'ı çıkar aklından.
var?
Titan yok.
<laughs> Niye?
Abi erkek gibi birebir kapışacağız ya.
准备好了。樵夫。
Ama öyle bir şey demedin ki sen.
Hayır, delikanlı gibi kapışacağız.
Titan serbest direkt. Öyle bir şey yok. Ben Titan'a basarım birazdan. Niye birazdan?
Yok abi öyle bir şey.
Niye birazdan diyorum ki ben şimdi basıyorum.
Delikanlı gibi kapışacağız. Oğlum delikanlı gibi kapışacağız, yapma bak.
<laughs> Aa, niye ya? Aa, niye yani baştan dedim.
Abi Titan delikanlılık değil bak.
什么事？
Titan şu an Titan delikanlılık değil.
Niye? Aa, öyle bir şey demedik mi?
Şurada.
Anlaşmamız öyle değildi ama.
Seni delikanlıca dövüşmeye davet ediyorum kardeşim.
<laughs> Hayır. Ben abiyim. <laughs>
Abi bak, seni delikanlıca dövüşmeye davet ediyorum.
Gelip
Hemen o Titan'ı yerine bırak.
什么事？
Gelip tartarısı basacağım kapıya.
有什么吩咐？樵夫。有什么 吩咐？
Harbi öyle yapsam mı lan? Düşünüyorum şimdi yapacağım.
哦。
Bekle geliyorum.
樵夫。樵夫。
Abi adam 4 levele kastı yalnız ya. Sen 4 level oldun değil mi?
Sen 4 level değil misin ya?
Hayır.
Abi 4 levelsindir. Ama abi ciddi mi? Oy.
O moral bozma bak, seni çok pis parçalarım seni.
Sen gel buraya. Ben şöyle bir şey yapayım. Gel abi sen buraya.
是的，准备好。
Altın bitiyor. Altın kalmadı, çok kötü. Keşke dışarıdan başlasaydım altın almaya. Ah, düşünemedim ki. Bir dakika, benim kule, turlar sağlam mı? Sağlam. Buradan geçemezsin. Ok. Nice.
Biz ikimiz de savunmaya oturacağız sanırsam.
Abi saldırmayacak mı? Aa, o
Niye ben saldırıyorum ya?
ama olmadı böyle. Ben sen saldırırsın diye seni bekliyorum 2 saattir. Tamam tamam git. Bekle azıcık. O zaman biraz daha kasılak.
Buyur sen gel.
Lan okçulara bak. Yuh! Adam basmış. Ben de çatarısı basarım.
有什么吩咐？遵命，遵命。
<laughs> Şunu da alayım ben.
攻击！出发，发！
Saldırın aslanlarım.
准备好了，遵命。好的。
O sana bir yıl yeter. Oh.
是的。
Abi herif harbiden geldi. Kapının önüne selamun aleyküm deyip tartarısı bırakıp gitti ya. Harbi yaptı bunu ya.
<laughs> Abi çok zevkli değil mi ya?
Abi madem Tartarus basıyorsun bari örümcek basma.
Ama olmaz şimdi.
Bir şey diyeceğim, bu Hatun'un ilk skill'i ne işe yarıyor abi Berha'ya?
Hatun mu? I don't know. Hiçbir fikrim yok. Ama galiba hızlı farm yaptırıyor. Ha, aynen. O Tartarus'u iyi atmışım ya. Boş atmam iyi oldu.
是的，
Ben atsam beni de parçalayacaklar, o yüzden atmadım. İşin açığı bu.
Sorun değil ya. Savunmamı nasıl buldun canım?
Bir titanlı kişi var.
Oğlum her şeyin bir titanlık işi var. Şimdi beni hiç konuşturma. Her şeyin bir titanlık işi var yani.
Sıkıntı büyük. Saldırırsan ama tutarım. Hani öyle söyleyeyim. Benim de savunmam az değil.
准备好了。
Savunmanın az olmadığını bildiğim için acaba <laughs> şey yapmıyor, acele etmiyor olabilir miyim?
Saldırmıyor misin?
是的。
Tamam.
准备好了。
Anladım.
Adam geldi yalnız selamun aleyküm dedi, Tartarus'u bıraktı gitti abi. Direkt.
Yani ne bileyim abi, öyle atayım dedim. Atarsam bana da saldıracak çünkü sıkıntı olacak diye şey yapmadım yani. Şey mi bassam ya? Hero mu bassam, ne yapsam?
什么事？好的。是的。
Tamam hocam sen
什么事？
Secret Titans mı?
tamam.
是的，是的。
Yok, basmaya başladım. Hani şey yani çıkartacağım. Yani yakında.
Oğlum Titan çıkarma da bir oynayalım ya.
Olmaz. Titan çıkar.
Babacım sen niye böyle yapıyorsun ya?
<laughs> O Titan çıkacak.
什么事？
Abi sen niye böyle yapıyorsun? Bir Titan çıkarma, bir sakin sakin oynayak.
<laughs> Tamam ya. Abi sen çıkarırsan ama var ya, çıkarmayayım deyip ilk önce.
出发。
Ben o alt F4 yaparım, baştan söyleyeyim ama.
Ya yap abi.
遵命。
Direkt ben biraz oynayak diye şey yapıyorum.
什 么事？
Direkt Titan basıp ne yapacaksın ya?
出发。
Ya öyle dursun ya.
有什么吩咐？
Hani altında.
什么事？
Belki bir şey olur, kullanırım.
瞧出发。
<laughs> Bir ara kullanırım.
是的。
Anladım.
Anladım hocam. <laughs>
Herif bir ara kullanırım dedi ya la. Anladım peki.
准备好了。
Yapacak bir şey yok.
Berha'ya senin ses robotikleşti kanka.
Ben hocam.
遵命。
Şimdi mi?
Az önce.
Aa, şimdi nasıl?
好的。
Şimdi iyi, şimdi iyi.
Daha demin fark ettim. Bir lag girdi zaten oyuna da.
是的。出发。
Hani internet düştü. Benim arkadaşlar başlamıştır işe.
准 备好了。是的。
Muhtemelen onların ben daha boş durduklarını görmedim.
Ne zaman boş durdular ki?
什么事？
Hocam ben Titan kapısını artık. Abi ama lütfen Titan basayım ya, çok istiyorum. Lütfen abi.
Abi sen ne ara o kadar Titan çağına geldin ya? Hayır abi delikanlıca kapışacağız.
Abi ben kas. Aa ben dedim ama sana ya beni
Ya abi Titan'ı yap yap da direkt dakika bir gol bir Titan atma bana.
çıkarayım o zaman. Atmam tamam hemen.
Ya oğlum çıkarma da.
是的。
Ama o Titan çıkacak. Ben basıyorum ya, bana ne. Tamam tamam basmayacağım, sakin.
遵命。好的，出发。
Basmayacağım dedim, herif saldırdı. Oo, işiniz böyle mi?
Selamun aleyküm.
Aa, satışa gel.
准备就绪。
Hocam selamun aleyküm. Ne haber?
Alt F4 çekeyim mi?
Kanka birbirimize dalmayacağız demedik ama dakika bir gol bir titan basma. Hoppa.
准备就绪。
Adam titan basıyor ya.
Vallahi abi ben sana demiştim ama saldırma dedim, ayıp ettin ha.
Usta ne saldırmaması oğlum, oyun oynuyoruz, saldıracağım tabi.
Ya, beni ilgilendirmez, ben de basarım.
Abi adam direkt titana sarıldı ya la. Azıcık azıcık delikanlı oyna, korkak oynama azıcık.
Yenildim ne, baksana benim ordular dağıldı orada. Benim niye böyle hiç vurmuyor bu büyücüler? Ben büyücülere güvenerek iş yapıyordum.
Güvendiğin dağlara karlar mı yağdı Berkay?
准备好了。
Harbi hem de kötü daha kar yağdı.
遵命。
Hani böyle sağanak. Gerçi tuttum. Ölme be. Ölme be güzelim. Harbi dayan.
准备好了。有什么准备就绪。准备就绪。
Tamam lan ölme. Öyle.
Abi adam direkt titan bastı, %35'e getirdi ya. Oğlum ağzımın ortasına direkt titan atma ya.
<laughs> Vallahi abi bak iki bölümde bitecek. <laughs> Sen kaşındın da.
Babacım ağzımın ortasına direkt titan atma, olmaz öyle. Bu arada şunun ben ilk skillini hala kullanamadım ya. Review Villager falan diyor ama ne o abi?
Ha öldün, çiftçileri tekrar şey yapıyor, canlandırıyor.
有什么吩咐？
Oha %50 oldu Berhaya.
Benim.
Sağ ol.
Hayır.
有什么吩咐？
<laughs> Bu oyun burada bitecek.
好的。
<laughs>
O zaman bari müsaade et ben de titan basayım.
Hayır.
什么事？是的。
Ben direkt sen titan basmadan saldırırım.
小夫。
Oğlum oyundan ne zevk alacaksın öyle la?
<laughs> Ben güzel zevk alıyorum, sen rahat ol şu anda.
Kapıştırak işte. Abi kapıştırak işte.
Hayır.
Ben Titan'ı durduramam ki şimdi.
Durduramazsın tabii ne. 70'te. Şu anda saldırsan bile ben tutarım çıkarana kadar. 10 tane işçim çalışıyor. 12 tane işçim çalışıyor burada.
Adam inandı ve Titan bastı ya.
Abi altta da dinlemem bu sefer, ben yeneceğim. <laughs> İnat ettim.
Ya kanka yen de. Biraz fair play oyna. Ben de gelişeyim. İkimiz birden basalım öyle kapışalım ya tatlı tatlı.
Saldır. Abi 20 dakika süre sanın. 20.
20 dakika süre mi veriyorsun bana tekrardan?
Ve hayır. O 10 dakika vereyim. Diyeceğim titan basacağım.
Aynen ben de Titan basayım kapıştırak diyorum işte.
是的。
Dakika veriyorum. 5 dakika. Saat kaç? 20 30 geçiyor abi. 35'te saldırırım. Abi <laughs> geldi.
35'te saldırırım dedi ya la. Oğlum hiç mi insaf etmiyorsun lan? 35'e kadar benden ne yapmamı bekliyorsun?
什么事？
Titan basarsın.
什么事？
İnşallah be Kardo.
<laughs>
Oo babuş, ben yandım. Ben yandım.
Geliyor geliyor.
Yok abi yani askerlerle bir titan yatırmanın imkanı ihtimali yok ki.
Yok tabi. Ben gerçi Cerberus harcamaydım iyiydi ya. Cerberus Tartarus mu ne? Tartar yani. Ben niye bunu Cerberus diyorum? Çok Cerberus'a benziyor.
Niye Cerberus deyip duruyorum ben de onu merak ettim.
CSGO'da skin var ya bir tane Cerberus skin'i yazıyor. O yüzden onlara benzettim.
是的，遵命，遵命。
Bilmiyorum neden benzettim.
好的，好的。是的，遵命。好的，遵命。出发，出发。
Anladım.
Ama
Tamam o zaman sen bana ne kadar zaman tanıyorsun?
5
10.
5 10 çok.
10 de babuş.
Ve 10 çok abi, 10 çok.
Bak o zaman şu an 30 30 geçiyor da 31 geçiyor say.
<laughs>
30 46.
Tamam.
36 geçe geliyor mu Titan'la?
是的。
Bileyim mi? Tam mı? 36 dakikada titan kurabilecek misin? <clears throat>
6 dakikada Titan kurabileceğim mi? Hiçbir fikrim yok.
Sen bilirsin.
Ama deneyeceğim kanka yani.
Beni abi. Vallahi kusura bakma da bu iddia, ben iddialardan kaybetmeyi nefret ederim.
Oğlum iddiaya girmedik biz seninle.
<laughs> Hayır iddia bu. <laughs> Gireceğiz. Şaka ya şaka, tamam abi. 10 dakikada tanırım, sıkıntı yok. Şakası <laughs> dalga dalga gideceğim ben seninle 2 saat nasıl korktu belli değil.
什么？
Abi insan ister istemez çekiniyor. Daha yeni bastım devleti, sen gelip yıkacaksın.
<laughs> Abi ya çok güzel bir titan kurdu.
有樵夫。
Abi gıcık oldum var ya, tamam mı? Dedim gidiyor elden, bari son titan basayım. Gitmedi. <laughs>
准备好了。遵命，遵命。
Oğlum ilk saldırı ordusuyla nasıl gitsin elden?
好的，遵命，出发。好的，出发。遵命。好的，出发。
Ya ne bileyim ben çok bir şey kurmamıştım. O gördüğüm vardı elimde. Hani ben farm dedim ya sana. Gerçi şimdi bayağı kurdum orada. Hani işte sen de dağıtamazsın da. Titansız da dağıtamazsın.
是吗？准备好了。樵夫。
Titanla titansız fark etmez ya.
Ya.
Ben
Neyse abi bekliyorum. Efendim.
Heh. Ben şey diye dedim abi hani titansız kapışalım diye dedim. Titansız kapışsak demek ki yiyeceğim seni. Gerçi sen de beni şu an yersin de.
Abi şu anda yenebilirim ya.
Şu an direkt yersin abi.
Hani ben kastım bayağı şu anda. Bütün her şeyim tam alevli falan her şeyim var benim.
Ben şeye abanamadım pek fazla. Armory'e abanamadım. Armory'yi fazla geliştiremedim ya.
Benim arbory full direkt yani.
Direkt fullledin. E askerlerin niye patladı o zaman canım?
Direkt fullledim ben ilk. Asker basmadım çünkü.
是的。
5-6 tane askerim vardı abi sen. Ne gördün orada, çok 10 tane falan yoktu ki. 10 tane bile yoktu. 6 tane askerim vardı.
遵命。
Ve hiçbiri de yatmadı yani.
好的。
3'ü yattı, 3'ü kaldı.
Abi senin bastıkların rahipti, rahip rahip. Şeyden bastın sen.
Lampades mi? Ha benim abi
Ha aynen. Senin bastıkların ondandı.
tamam ona hiç upgrade basmadım ki. Yeni bastım ona şimdi upgrade'i.
Yani ona da bastım upgrade'i, sen rahat ol.
Kanka hadi şu şampiyon archer'larını getir, benim şampiyonlarla kapışsın.
什么事？遵命。遵命。出发。好的。
Kaç tane şampiyon archer'ım var?
Şampiyon değil olan hero.
Hero mu yaptın onları?
Evet.
Bir pislik yapayım mı diyeceğim, yapamıyorum. Aha yapabiliyorum.
Ne yapacaksın abi?
Yapabiliyorum. Yapayım mı bir pislik?
Ne yapacaksın abi? Titan'ı mı alacaksın?
Titan'ı alma gibi bir şey yok kanka. Ah bir Titan alınsa.
Ne yapacaksın abi? At dene.
Neler ederim de sana.
Merak ettim şu anda.
Ne yapabileceksin mi diyorsun şu an sen bana?
Ay ejderha mı atabilirsin? Ne yapacaksın? Ya da tsunami atabilirsin. Bilmiyorum, başka aklıma bir şey gelmiyor.
Tsunami'm yok.
Has begun research Secret of Titan. Ha, Titan basacaksın.
Ha Titan'ı araştıracağım, Titan basacağım abi. Birebir kapışalım diye.
O zaman ben Wonder kurayım.
Üh!
<laughs>
Adam %100 kazanmayı oynuyor ya. %100 garanti kazanmayı oynuyor herif. Ben böyle bir şey görmedim usta ya.
Abi kaybetmeyi sevmiyorum ya.
Oğlum ben de kaybetmeyi sevmiyorum da kazanan sen olunca sıkıntı yok.
Ya bende de öyle de ne bileyim, benim harbi hoşuma gitmiyor ama.
什么事？什么事？
Böyle bir yapım var.
Titan'la Ejder'i kapıştırıyor mu? Atayım mı Ejder?
Yok ya. Hiç uğraştırmaya değmez.
Kapışacağım mı?
Canı doluyor zaten Titan'ın. Regen varmış benim şeyde.
Gaia'da regen mi var senin?
Temple. Temple'da regen varmış abi. Bütün askerlerimi iyileştiriyor.
Oo, savaşmadığı süre boyunca.
Hı. Aynen. Hani en fazla biraz bin canını azaltırsın. O da tekrar doldurur.
有什么吩咐？出发。
Gel denemek istiyorsan dene.
有什么吩咐？
Sıkıntı yok.
什么事？好的。遵命。好的。
Ben şeyi çok merak ediyorum abi. İkimiz de Titan bastığımızda nasıl halledeceğiz, nasıl ayakta kalacak onu merak ediyorum cidden.
Bilmiyorum. Ama kim saldıracak? Ben vallahi Wonder'ı basıp beklerim yani. 10 dakika sonra kazanırım.
什么事？有什么吩咐？是的，是的。
Hatta ben Wonder'ı basayım ya. Sen nasıl Titan'ı kurmaya başlamış.
Titan'ı araştırmaya başladım, kurmaya başlamadım.
Aa daha sen Titan'ı kurmaya başladığında anda bir sürü karşılaşabilirsin ben. Dik ding dik ding yanabilir yani.
Wonder mu yapacağım?
<laughs> Evet.
Ya oğlum şunu uzat da bir oynayak ya, bir oynayak abi.
Abi niye uzatıyoruz? Yeneyim.
Sen niye böyle yapıyorsun? Niye oynamak istemiyorsun sen ya?
<laughs> Yorulduğumdan olabilir mi? Aa, Titan Gate.
Aa o da bir ihtimal.
什么事？
Tamam.
出发。
Wonder is coming.
Wonder kurma direkt.
遵命。
Niye?
Ya oğlum oynayak, sen niye böyle yapıyorsun direkt dakika bir gol bir easy.
<laughs>
Savaşalım diyorum, savaşalım savaşalım.
Aman sıkıcı geçsin işte canım. Ya ben Wonder'a basmak istiyorum. Her şeyim tam.
Oğlum savaşalım savaşalım.
Tamam basmayacağım. Ama istemiyor.
Öyle yapma oğlum.
<laughs> Çocuk gibi.
Ama istemiyorum ya.
<laughs> Çocuk gibi. Aa, ama istemiyorum.
有什么吩咐？
<laughs> Daha ne basabilirim ki? Basacak bir şey kalmadı. Şunu basayım.
遵命。
Aa, bunları da basayım.
是的。
Tamam. Başladı. Tamam. Wonder is coming. Harbi lan dur dur, basma basma, şaka yap.
Oğlum çıkarayım tamam, ben de alacağım.
Yanlışlıkla basıyordum.
Çıkarayım ben de alacağım. Zaten Titan'ı yatan bitti abi. Ya Titan'ı yatan otomatik bitti.
Abi
有什 么吩咐？
Bak ben de alacağım.
是的。
Bunu göze alarak söylüyorum, ben de alacağım abi.
ben yine Wonder'ı kurayım. Çok güzel gözüküyor.
Arkadaş herif şu an yine Wonder'ı kurayım diyor ya.
Evet ya aman. Ya hiç böyle zevk vermiyorsun ki ama ya. Azıcık zevk alayım. Ben şu Wonder'ı kurmak istiyorum.
Abi bir şey soracağım. Sen o Wonder'ı kursan ben yattım, sen beni aldın. Ne zevk alacaksın? Ne zevk?
Yendiğim. Ya yetmez mi? <laughs> O zevk bana bir yıl yeter.
Ego nasıl çalar senin? <laughs> Başka bir şey demiyorum abi, senin ego nasıl çalar?
<laughs>
Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Ego hastasıyım.
Kanka bak,
Şampiyon efendim. Ya şaka yaptım abi, tamam kurmuyorum.
Titan'ı basayım. Tamam Titan'ı basayım dediğim gibi ben gelip dalacağım sana.
Of be, ne vuruyor bunlar. Abo. Yalnız direkt binalara vurmayacaksın değil mi? Titan vs Titan mı? Binalara mı vuracaksın? Ona göre ben de şey yapayım.
Wonder mı? Ona göre Wonder mı yapacaksın?
Hayır.
<laughs>
Aynen. Ona göre ben de P2 plan yapayım. Olmaz böyle ha. Bir dakika.
Wonder yapma, plan yap.
Binalara saldırırsan sen kazanırsın zaten. Titanlar kendine çok vurmuyor.
Yok yok.
Kendine çok vurmuyor, şeylere vuruyor.
Titanlar bak, şey yapmayacağım abi, hani senin orduyu yenmeden girip direkt binana vurmayacağım. Öyle bir şey yok. Hani ben Titan'ı yanından geçirip gidip binana vurdurmayacağım. Yok öyle bir dava. Dondu oyun bu arada. Ha geldi.
Abi zannettim. Abo.
Ben de GG zannettim ya. Öyle bir dava yok yani kanka. Hani şey yapmayacağım. Tutup da direkt gelip senin şeye vurdurmayacağım base'e.
Okey okey, no problem. Ya ama sürpriz yapıp saldırsam şu anda çok güzel olmaz mı?
准备好了。
Yok çok fena olur.
<laughs> Belki de geliyorumdur. Nereden bileceğim?
Yok kanka, Titan'ın bana gözüküyor.
<laughs> Harbi mi ya? Tam titansız geleyim. Ya dedi ki ben geliyorum ya. Bekle geliyorum.
Titansız gelirsen hallederim ben seni.
Yok yok, titanlı geliyorum.
Hayır Titanlı gelme, Titansız gel.
<laughs> Titanlı geliyorum.
Çıkarma o kapıdan onu. Geri sok, geri koy.
Geliyorum.
Babuş geri koy. Daha benim %33'te basmama var.
<laughs> Geliyorum. <laughs>
Oralardan gelme, gelme, gelme.
Aa bir dakika bir dakika dur. <laughs> Tamam.
Eşeklerime mi dalacaksın?
Evet.
Kanka eşekleri sal. Vallahi altınım yok. Eşekleri sal, altınım yok.
Vermem. Vermem. <laughs> Eşekleri alayım ben.
出发。
Neredeler onlar?
准备就绪。准备就绪。
Aa buldum. Ya şuradadır. Ben gidiyorum oraya.
准备就绪。开战。攻击！准备就绪。
<laughs> Aha.
出发。攻击。
Abo çoklarmış. Tamam tamam çekiyorum, vurma.
什么事？好的。遵命。遵命。
Abi sanki 5 vuruyorlar, 10 vuruyorlar ya. Gıdık. Abi bir de rejin oluyor.
Canı doluyor bir de benim. <laughs>
Abi <laughs> herif gıdıklanıyor ya sadece.
Abi regen oluyormuş ya la. Abi GG yendim. Easy money.
Baba bir de bilemiyorum yani.
Benim regen oluyormuş. Ben regen fark edeyim dedim ki seni.
Savaş esnasında regen olmaz canım, daha neler.
Yok abi vuruyordun daha demin regen oluyordu. Tak tak doluyordu yavaş yavaş.
Bok yedim o zaman.
Aa korudu.
Tam
Allah abici.
o
Artisan da bastı.
什么事？出发。好的，好的，遵命。好的，出发。
%50.
50 mi? Ha ben bastı diye şey yaptım. <laughs>
Oy oy. Abi seni o Titan'la nasıl yeneceğim bir derecinle bilmiyorum ya. Abi bir şey değil, o kadar avans da verdin yani.
Aynen ha. Yok şu anda bitmişti yani.
Şu an salsam bitmişti abi.
Yani. Abi dalsam değil ben kaç dakika oldu ki?
10 dakikadan fazla oldu.
Az gel ya saldırayım sana Titan'ı çıkartayım bari askerler kapıştırak gel ya.
10 dakikadan fazla oldu. Asker mi kapıştırmak istiyorsun?
Aynen ne bileyim heyecan olsun azıcık.
什么事？
Bekle, getiriyorum adamları.
Altının oraya getir hani bir altın var ya ortada oraya getir kapıştıralım.
出发，出发，出发。有什么吩咐？出发，遵命，遵命，遵命。准备
Titan'ı da arkadan getireceğim zaten Titan'ı görüyorsun ya.
准备好了，出发，遵命，遵命，出发。
<laughs> Titan niye gözüküyor ki arkadaş?
1001 güçlükle bastığım adamlarımı ölüme yollamamı mı bekliyorsun benden?
Aa yollamayacağım mı?
Yollamazsam gelirsen alırsın.
Yani hayır Titan'ı göndermeyeceğim tamam normal askerlerle kapışalım.
Hero mu bastın?
Hayır.
Hepsini hero yapmadın değil mi?
Hayır.
O zaman gel.
有什么吩咐？出发。
Neredesin ki ben altının orada bekle.
好的，出发，出发，出发，出发，开战，攻击。
Allah'tan hepsini hero basmadın dediydim.
Saldırıyor. <laughs>
Kanka öyleyse, öyleyse böyle.
Surprise. Oha.
Öyleyse böyle.
Tamam öyle.
Selamun aleyküm.
Oo, getireyim mi?
Öyleyse böyle. Selamun aleyküm.
是的。
Vay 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 sattı ya.
Abi satma değil. Satma senin yaptığın. Hepsi hero mu diyorum. Sen bana hero getiriyorsun.
Yeni tam gelirken bastım ama.
是的。攻击，开战，准备就绪，开战。
Onu alacağım kanka.
Kalsın bari şurada.
Onu alacağım.
Fark etmez yenisine basabiliyorum.
遵命，出发，
Ya da ben direkt okçu basayım da onda titan yapayım ya. Ya da alevde kalsın, alevler çok vuruyor.
好的，出发，好的，出发，出发，出发，出发。是的，好的，好的，遵命。
Ben seni hakikaten nasıl keseceğim ya?
出发，遵命，出发，
Vallahi abi ben regen oluyor yani.
Abi askerlerin regen oluyor. Her türlü benden çok öndesin ya. Her türlü. Ya beni havada kavada havada kavada. Beni şu an havada karada düdükleyecek pozisyondasın yani, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Konuşamadı.
Allah'ım ne olur şifre işe yarasın. Aha!
<laughs> Sana bak.
Aha! Baba işe yaramıyor. <laughs>
Abi.
Titan yatarsa ben zaten teslim olurum abi. Onurumla yer dayağımı çekilirim. Eyvallah der geçerim babuş.
Benimkilerin canı doldu. <laughs> Ne o nasıl bir gülüş ya?
Ağlayacağım lan, ne gülmesi. Ağlayacağım, ağlayacağım. Ağlayacağım anasını satayım, ne gülmesinden bahsediyorsun sen ya. Ne gülmesinden <laughs> bahsediyorsun.
Abi yapma yapma. Aa,
是的。
Geldi kanka, Titan geldi.
是的。
o nasıl bir titan ya?
Kılıksız tipsiz bir şey.
什么事？是吗？
Aha altınım kalmadı, nice.
什么事？
是的。是的。是的，遵命。
O zaman ne yapalım? Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Bizden bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde büyük kapışma var abi. Hadi bakalım.
Aynen.
İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun dostlar. Bay bay.